Selamlar dostlar, Umut Suntay YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sistem topluyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Direkt işlemciyle başlamak istiyorum. Ürünlerin akakçe fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda tarih 11 Mart Salı günü 2025 arkadaşlar. 2-3 yıl sonra izleyip de abi fiyatlar çok ucuzmuş demeyin. Bir abimiz şurayı şöyle yapıyor arkadaşlar. Direkt hani şöyle takmaktansa şöyle vidanın arkasından doğru. Kendini bildi o şu an. İzlediyse kendini tanıdı. Şöyle hazır arkadaşlar. Vural abi sevgiler saygılar. Anakartı topladık arkadaşlar. Anakart hazır. Anakartı kasaya monte edip bağlantıları sonrası FPS testine geçebiliriz arkadaşlar. 16 Mart'tan herkese selamlar arkadaşlar. Kasanın güç kaynağı bozuk olduğundan dolayı kasayı değiştirdik. MSI'nin M100A modelini tercih ettim. Bakalım sistem bunda nasıl gözükecek. Sistem montajı sonunda bitti arkadaşlar. Sizleri FPS testiyle baş başa bırakıyorum.
Sistem hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.